Ama çok kalma. Gördüğün gibi geri gel ya Üveys. Benim sana ihtiyacım vardır. Ve bu deve çobanı Üveys çöllere düşmüştü. Resulullah'ın aşkından Medine'ye kadar gelmişti. Ve geldi Resulullah'ın kapısına dokundu, kapısını çaldı. Kapıyı açan Ayşe validemiz radıyallahu anha. Dedi, Allah'ın Habibi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın evi burası mı? Ben onun kokusunu alıyorum burada. Evet dedi, burası. Ama Resulullah evde yok. Cenge gitti. Ağlayıp durmaya başladı. Dedi peki Resulullah eve geldiği zaman nerede durur? Dedi kapının şurasında durur. Ve kapının eşiğini öpmeye başladı. Dedi anam, Resulullah geldiği vakit de ki Üveys isminde birisi geldi, seni göremedi. Ve senin bastığın yeri öptü ya Muhammed aleyhissalatü vesselam. Senin bastığın yeri öptü. Onun bir anası varmış, anasını tek bırakamazmış. Ve çekti geri gitti söyle. Ona çok selam söyle. Onun bastığı yere kurban olayım. Ve Üveys köyüne dönmüştü. Birkaç gün sonra Resulullah geldi. Yaşlı gözlerle Allah Resulü kapının yanına geldi. Dedi ya Ayş, ben burada bir dostun kokusunu alıyorum ya Ayşe. Gelen giden olmuş mu ya Ayşe? Dedi ya Resulallah, Üveys isminde birisi geldi. Yaşlı bir anası vardı, bekleyemedi. Senin bastığın yeri öptü de gitti ya Resulallah. Üveys buralarda duramadı ya Resulallah. Ve Allah Resulü ağlamaya başladı. Dediler ya Resulallah, o da senin hasretinden yanıyor. Gelsin seni bir görsün olmaz mı ya Resulallah? Dedi olmaz. Beni görmeden sevenlere bir misal olarak kalsın. Beni görmeden her bir seven Üveys makamına ulaşacaktır. Ve Allah Resulü ölüm döşeğindedir. Mübarek cübbesini çıkardı. İmam Ali ile Bilal Habeşi radıyallahu teala anhum ecmaîni çağırdı. Dedi ben herhalde Rabbime kavuşacağım. Bugün benim son günlerimdir. Benim şu cübbemi alın. Yemen'e doğru gidin, orada bir dostum var. Benim cübbemi o dostum Üveys'e verin. Deyin ki Resulullah sana selam söyledi. Anasına itaatinden dolayı benimle cennette arkadaştır Üveys. Ve benim bu cübbemi giysin. Ümmeti Muhammed'e dua eylesin. Ve İmam Ali der ki Resulullah'ın cübbesini aldık. Yemen çöllerine düştük. Ve Üveys'i aradık bulduk. Dedik ya Üveys, sana bu cübbeyi Resulullah göndermiş. Sana selam söylüyor ya Üveys. Ve dedi ki bu cübbemi giysin. Ümmeti Muhammed'e dua eylesin, dua etsin. Dedi peki o nerede? Dediler o Hakk'a yürüdü ya Üveys. Sana cübbesini bıraktı ya Üveys. Cübbemi giysin de ümmete dua etsin dedi. Ve Resulullah'ın cübbesini aldı. Resulullah'ın cübbesini öpüyor, kokluyor, ağlıyor. Ya Resulallah diyordu.
Aleykümselam Yağmur.
Bu hasret bitecek ya Resulallah. Ve İmam Ali sözü aldı. Dedi ki ya Üveys, sen anana itaatinden dolayı Resulullah seni Kevser havuzunun başında bekliyor. Merak etme ya Üveys. Ve Sıffin vakası olmuştu. Sıffin vakasına geldi. İmam Ali'nin ordusu içerisinde şehit oldu gitti.
Aleykümselam.
Ve Resulullah'ın cübbesi üzerindeyken ümmete dua ede ede gözlerini kapattı. Rabbim bizleri de o mübarek insanın duasına dahil eylesin. Yemen'in Karan nahiyesinde Üveys isminde bir deve çobanı oturuyor. Yüzünü bazen Medine'ye dönüyor, burnunu için için çekiyor. Ben Hazreti Muhammed'in kokusunu alıyorum diyordu. Ve bu hasrete dayanamamıştı. Yaşlı anasının dizinin dibine oturdu. Ana dedi bana müsaade et. Gideyim Allah Habibi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bir göreyim. Bir elini öpeyim. Bana müsaaden var mıdır ana dedi. Dedi çok istiyorsun git ama çok kalma. Gördüğün gibi geri gel ya Üveys. Benim sana ihtiyacım vardır. Ve bu deve çobanı Üveys çöllere düşmüştü. Resulullah'ın aşkından Medine'ye kadar gelmişti.
Ve geldi Resulullah'ın kapısına dokundu, kapısını çaldı. Kapıyı açan Ayşe validemiz radıyallahu anha. Dedi, Allah'ın Habibi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın evi burası mı? Ben onun kokusunu alıyorum burada. Evet dedi, burası. Ama Resulullah evde yok. Cenge gitti. Ağlayıp durmaya başladı. Dedi peki Resulullah eve geldiği zaman nerede durur? Dedi kapının şurasında durur. Ve kapının eşiğini öpmeye başladı. Dedi anam, Resulullah geldiği vakit de ki Üveys isminde birisi geldi, seni göremedi. Ve senin bastığın yeri öptü ya Muhammed aleyhissalatü vesselam. Senin bastığın yeri öptü. Onun bir anası varmış, anasını tek bırakamazmış. Ve çekti geri gitti söyle. Ona çok selam söyle. Onun bastığı yere kurban olayım. Ve Üveys köyüne dönmüştü. Birkaç gün sonra Resulullah geldi. Yaşlı gözlerle Allah Resulü kapının yanına geldi. Dedi ya Ayş, ben burada bir dostun kokusunu alıyorum ya Ayşe. Gelen giden olmuş mu ya Ayşe? Dedi ya Resulallah, Üveys isminde birisi geldi. Yaşlı bir anası vardı, bekleyemedi. Senin bastığın yeri öptü de gitti ya Resulallah. Üveys buralarda duramadı ya Resulallah. Ve Allah Resulü ağlamaya başladı. Dediler ya Resulallah, o da senin hasretinden yanıyor. Gelsin seni bir görsün, olmaz mı ya Resulallah? Dedi olmaz.